Bugün 9 Mart 2023 Perşembe, Ay Terazi Burcu'nda seyrine devam ediyor. Hak, hukuk, adalet, arabuluculuk ve aşk, sevgi, ilişkiler, güzellik, estetik konuları birkaç gün boyunca ön planda olabilir. Karar vermemiz gerekli konular gündemimizde yer alabilir. Duygu mantık dengesini kuranlar için olumlu gelişmeler yaşanabilir. Bununla beraber Güneş'in yükselenle Ay'ın şans noktasıyla olan kare açıları ve Jüpiter'in de Sirius karesi bazı olumsuz durumların olmasını bize gösteriyor olabilir. Jüpiter-Chiron kavuşumu da geçmişteki yaralara dokunabilir. Geçmişi geçmişte bırakmalı ve şifalanmayı tercih etmeliyiz. Ülkemizin selahiyeti için Nuh suresini okumalıyız ve korunmak için de Ya Hafız esmasını 998 kere zikretmeliyiz. Her konuda sakin, dengeli ve hakkaniyetliyim. Allah'ın adaletine sığınıyorum. Geçmişi geçmişte bırakıyorum. Olumlamasını yapabilir. Ya Hak Ya Adıl esma terkibini 212 kere zikredebiliriz.